Sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak, sönmeden yurdumun üstüne tütene sunacak o benim milletimin. Yıldızıdır parlayacak o benim, değil o benim milletimin ancak. Çatma kurban olayım, çehrenin en azı hilal, kahramanı ırkıma bir güne, şiddet bunca sana olmaz öyküler. Kanlarımız sonra helal hakkıdır, Akata milletin istiklal.
Birinci Dünya Savaşı'nı galip bitirmek için gemileriyle Çanakkale Boğazı'nı geçip İstanbul'u almak isteyen İngiliz ve Fransız donanmaları en güçlü saldırılarını 18 Mart 1915 günü uygulamaya koydular. Kahraman ordumuza karşı deniz harekatında umduklarını bulamayan İtilaf devletleri en büyük donanma gemileri de büyük kayıplar verince geri çekilmek zorunda kaldılar. Çanakkale Boğazı'nı gemilerle geçemeyeceklerini anlayan düşman kuvvetleri bu kez topraklarımıza karadan girmeyi denediler. İngiliz, Fransız, Avustralya, Yeni Zelanda, Anzak ve diğer askeri güçler 25 Nisan 1915 günü karadan çıkarma yapmaya başlamışlardır.
Övün ey Çanakkale, cihan durdukça övün. Ömründe göstermediğin bin Düşmana bir düğün. Sen bir büyük milletin savaşa girdiği gün başına yüz milletin üşüştüğü yersin. Sen savaşa girince mızrakla, okla, yayla karşına çıktı düşman çelikten bir alayla. Sen topun donanmayla, tüfeğin bataryayla, neferin ordularla boy ölçüştüğü yersin. Nice tüysüz yiğitler yılmadı cenk devinden, koştu senin koynuna çıkar çıkmaz evinden. Sen onların açtığı bayrağı alevinden kaç bayrağın tutuşup yere düştüğü yersin. Bir destana benziyor senin bugünkü halin. Okurken duyuyorum sesin ihtiyalin. Övün ey Çanakkale ki sen Mustafa Kemal'in yüz milletle yüz yüze ilk görüştüğü yersin. Selam.
Dur yolcu, bilmeden gelip bastın bu toprak bir devrin battığı yerdir. Eğil de kulak ver. Bu sessiz yığın bir vatan kalbinin attığı yerdir. Bu ıssız, gölgesiz yolun sonunda gördüğün bu tümsek Anadolu'nda, istiklal uğrunda, namus yolunda can veren Mehmet'in yattığı yerdir. Bu tümsek koparken büyük zelzele, son vatan parçası geçerken ele, Mehmet'in düşmanı boğduğu sele, mübarek kanını kattığı yerdir. Düşün ki haşrolan kan, kemik, etin, yaptığı bu tümsek amansız çetin. Bir harbin sonunda bütün milletin hürriyet zevkini tattığı yerdir.
Ya baba ya, ben arkadaşlarıma söz verdim. Bugün hep beraber patçı oynayacaktık.
Babacığım biz de kızlarla buluşacaktık ya. Bu aralar bir dizi çıkmış. Dülger diye bir karakter var. Bir dansı var babacığım. Efsane. Kızlarla o dans çalışacaktık. İzin verirsen gideyim ne olur.
Susun bakayım. Biri çapçı diyor, diğeri sünger diyor.
Patçı patçı.
Dülger Dülger.
Her neyse işte. Hem kızım, senin ağzın ne ara yamuldu böyle? Felç geçirdin de benim mi haberim yok?
Üf baba ya.
Tamam tamam. Bakın bugün 18 Mart. Çanakkale şehitlerini anma günü.
E'si şu, babam ben küçükken beni hep böyle güzel etkinliklere götürürdü. Şimdi sıra bizde. Babadan oğula gibi düşünün.
Öf baba ya, klişe olmadı mı bu kahramanlık hikayeleri? Hem bundan anlatıldığı gibi gerçek mi sanki?
Sen bunu git çapçı bulanların atalarına sor. Şimdi susun da izleyin bakalım.
Patçı baba patçı. Çekirdek.
Allah'ım ya sabır.
Şimdi sizleri o günlere götürmek istiyoruz. Yokluğun varlığı yendiği, düşmanın denize döküldüğü, tarihin yeniden yazıldığı o şanlı zafere.
Birinci Dünya Savaşı'nı galip bitirmek isteyen ve gemileriyle Çanakkale Boğazı'nı geçip İstanbul'u almak isteyen düşman kuvvetlerine karşı kahraman ordumuz İngiliz ve Fransız donanmalarına karşı Çanakkale Boğazı'na gelmiş, düşman ordusunun komutanları Türkler bu donanmayı gördüklerinde kaçar giderler. Biz de çayımızı İstanbul'a karşı içeriz demişlerdi. Oysa ki yüzyılın dehasının verdiği emirden haberleri yoktu.
Ben size taarruz emretmiyorum. Ölmeyi emrediyorum. Biz ölünceye kadar geçecek zamanda yerinize başka kuvvetleri o komutanlar geçebilir.
Eşi benzeri görülmemiş bu destanda Koca Seyit'i anmadan edemezdik elbette.
Seyit, hey koca Seyit neredesin Seyit? Kardeş neredesin? Yaşıyorsun. Yaşıyorsun çok şükür kardeş. Kalk hadi dayan bana. Bir yerin acıyor mu?
Yok Ali, acımıyor. Acımıyor da öldüm sandım. Ne yapsak Ali? Ali, gel hele. Benim topa bak. Sapasağlam duruyor. Hey aslanım top. Biz bu topla ateş edebiliriz Ali.
Edemeyiz Seyit kardeş. Baksana topun vinci kırılmış.
Mermisi de burada duruyor işte. Kundaktaki çocuk gibi. 28'lik mermi yaşasın.
İyi de Seyit kardeş baksana topun vinci kırılmış. Vinç olmadan bu mermiyi yerinden kıpırdatamayız bile.
Vinç gerekmez Ali. Sırtıma koyabilirsek gerisi kolay. Hadi kardeş, yardım et de şunu sırtıma yerleştirelim.
Olacak iş değil Seyit.
Dediğimi yap Ali. Döndür şöyle mermiyi sırtıma.
Ayağa kalkabilecek misin kardeş?
Kalkarım Ali, a gayret koca Seyit. Kalktım işte, dayan koca Seyit.
Hadi. Hadi koca Seyit, yaşa koca Seyit, yaşa. Yaman delikanlıymış.
Şimdi şöyle çevirelim namluyu. Ağzı düşmanlardan yana olmalı ki. Şimdi de iyice bir nişan almalı. Oldu. Ateş!
Tam isabet koca Seyit. Bak vurdun düşman gemisini. Koca gemi yan yatıyor.
Bu çarpışmalar tam 256 gün devam etmiş, İngiliz filosunun 8-9 Ocak 1916'da geri çekilmesiyle sona ermiştir. Tarih inananların üstünlüğüne tanıklık etti. Gelin şimdi biraz o günlere tanıklık edenlere kulak verelim.
Ben Lord Casey, Çanakkale Savaşı'na katılan Avustralyalı bir üsteğmen. Conk Bayırı'nda bacağı kopmak üzere olan İngiliz yüzbaşı avazı çıktığı kadar bağırıyordu. Ancak siperlerden hiç kimse çıkıp ona yardım edemiyordu. Yüzlerce kurşun yağıyordu. Bu sırada akıl almaz bir olay yaşandı. Türk siperlerinden beyaz bir bayrak sallandı. Hepimiz donduk kaldık. Kimse nefes dahi almıyor, hepimiz dikkatle ona bakıyorduk. Yaralı İngiliz subayı kucakladı. Kolunu omzuna attı ve bizim siperlere doğru yürümeye başladı. Yaralıyı bırakıp geldiği gibi döndü.
Ben Briggs, Çanakkale Savaşı'nda görevli Fransız general. Savaş alanında kavga sona ermişti. Bu sırada gördüğümü hayatım boyunca bir daha unutamayacağım. Yerde bir Fransız askeri yatıyor, Türk askeri de gömleğini yırtmış onun yaralarını sarıyordu.
Evet değerli misafirler, program akışımız sona eriyorken izleyicilerimizden bir beyefendi bu anlamlı günün anısına şiir okumak istiyormuş. Biz de kendisini kırmayıp programımızı okunacak şiirle sonlandırıyoruz. Saygılarımla.
Şu heda gövdesi bir baksana dağlar taşlar. O rükû olmasa dünyada eğilmez başlar. Yaralanmış temiz alnından, yaralanmış temiz alnından uzanmış yatıyor. Bir hilal uğruna ya Rab ne güneşler batıyor.
Ey bu topraklar için toprağa düşmüş asker! Gökten ecdad inerek o pak alnı, öpse o pak alnını değer. Ne büyüksün ki kanın kurtarıyor tevhidi, Bedir'in aslanları ancak bu kadar şanlıydı. Sana dar gelmeyecek makberi kimler kazsın? Gömelim gel seni tarihe desem sığmazsın. Hercü merc ettiğin edvara da yetmez o kitap. Seni ancak ebediyetlere eder istiyap. Bu taşındır diyerek Kabe'yi diksem başına. Ruhumun vahyini duysam da geçirsem başına. Sonra gök kubbeyi alsam da rida namı ile, kanayan lahdine çeksem bütün ecramı ile. Mor bulutlarla açık türbene çatsam da tavan. Yedi kandilli Süreyya'yı uzatsam oradan. Sen muavizenin altında bürünmüş kanına uzanırken, gece mehtabı getirsem yanına. Türbedarın gibi ta ferce kadar bekletsem, gündüzün fecrine avizeni lebzir etsem, tüllenen mağribi akşamları sarsam yarana, yine de bir şey yapabildim diyemem hatırana. Sen ki son ehli salibin kırarak savletini, şarkın en güzel, en sevgili sultanı Salahaddin'i, Kılıç Arslan gibi iclaline ettin hayran, sen ki İslam'ı kuşatmış, boğuyorken hüsran, o demir çemberi göğsünde kırıp parçaladın. Sen ki ruhunla beraber gezer ecrama adın. Sen ki asara gömülsen taşacaksın heyhat, sana gelmez bu ufuklar, seni almaz bu cihat. Ey şehit oğlu şehit, isteme benden makber. Sana aşumu açmış duruyor peygamber. Görüyorsunuz ki evlatlarım, Çanakkale'de yaşanan olaylar birebir gerçek olaylardır. Babam İstiklal şairimizin adını yaşatmak için bana Mehmet Akif ismini vermiş. Ben de Akif'in eserlerini zihinlerde canlı tutmak için size Safahat ve Asım isimlerini verdim. Ümit ederim ki tarihinizi unutup da bu cennet vatanı bedbahtlara bırakmazsınız. Torunlarıma, torunlarınıza bu cennet vatanı Çanakkale'yi unutturmayın. Olur mu?
Bravo. Alkış, bravo.
Çanakkale içinde vurdular beni. Çanakkale içinde vurdular beni. Ölmeden mezara koydular beni. Of gençliğim eyvah. Ölmeden mezara koydular beni. Of gençliğim eyvah. Çanakkale içinde aynalı çarşı. Çanakkale içinde aynalı çarşı. Ana ben gidiyorum düşmana karşı. Of gençliğim eyvah.
Ana ben gidiyorum düşmana karşı, of gençliğim eyvah. Çanakkale içinde bir uzun selvi, Çanakkale içinde bir uzun selvi. Kimimiz nişanlı, kimimiz evli, of gençliğim eyvah. Kimimiz nişanlı, kimimiz evli, of gençliğim eyvah. Havada bulut yok, bu ne figandır, mahallede ölüm yok. Bu ne figandır, şu Yemen elleri ne de yamandır, ah o Yemen'dir, gülü çemendir, giden gelmiyor, Acep nedendir? Burası hoştur, yolu yokuştur. Giden gelmiyor, acep ne iştir? Kışlanın önünde redef sesi var. Bakın çantasında acep nesi var? Bir çift kundurayla bir de fesi var. Ah o Yemen'dir, gülü çemendir. Giden gelmiyor, acep nedendir? Burası hoştur, yolu yokuştur. Giden gelmiyor, acep ne iştir?